Merhabalar Tuz Gölü TV takipçileri. Şu anda Eskil'in Bayramdüğün köyünde Mahmut Kesmez abimizin lavanta bahçesindeyiz. Burada Eskil'deki güzellikleri tanıtmak için yaptığımız çalışmalardan birisi olan ve duyduğumuzda gerçekten şaşırdığımız ve güzelliğini tanıtmak istediğimiz bir bahçedeyiz. Öncelikle yayına hoş geldin emmi.
Hoş bulduk.
Şimdi Mahmut emmi, ilk başta bu lavantanın buraya ekilme hikayesinden biraz bahsedebilir misin?
Şimdi lavantanın ilk başta ekilmesi olayı şöyleyle başladı. Gördüğünüz gibi benim bu evin yanında 400-500'e yakın bir sığır var, açık besi. Kara sinek her tarafı köyün aldı. Kapıları açamaz olduk kara sinekten. Ben kendim bir kendi yapımca araştırma yaptım. Lavantadan kara sinek veya sivrisinek gibi böceklerin gelmediğini şey ettim. O günün şartlarında benim çocuğum da Fransa'ya gidiyordu. Orada okuyordu. Değişimli olarak üniversitede okurken. Fransa'dan çocuğuma söyledim. Oğlum oradan bana dedim bir lavanta tohumu getir. Fransız hükümeti gümrükten geçirmemiş. Nihayetinde 5-6 gram gibi bir tohumu 3. denemeden sonra geçirdi. Fakat biz bu tohumu yetiştiremiyormuşuz. Buzdolabında falan bekliyormuş. Bunu Akdeniz Üniversitesi'ne tohumu stil yaptırdık. Ve benim bu bahçeme, bu sığırların olduğu bölgeye yakın olan tarafa ektim bahçemi. İlk yıl öyle geçti. İkinci yıl çiçek açtı. Şimdiki üçüncü yılı bu. Çiçek açtı. Ondan sonra köyde sinekten kurtuldu. Şey de kurtuldu. Sonradan çocuğumun bir tıbbi ve aromatik bitkilerle uğraşıyordu bir tanesi. Antalya'da fabrikası vardı. Ona dedim böyle böyle. Baba dedi biz lavanta ekiyor, alıyoruz. Yağını sıkıyoruz. Cinsinin nereden geldiği tohumu Akdeniz Üniversitesi'ne sordu. İlk denemede yağ oranı yüksek oldu. Bizim buralar kurak ya. Kurak olduğu için bu tıbbi bitkilerde yağ oranı daha kaliteli oluyor. Denemesini yaptık. Yağını sıktık ilk biçimden. Şimdi bu yılki biçimi üçüncü biçimi olacak. Her yıl verimi artıyor. İlk sene haricinde diğer senelerde su isteği bölgenin kurak olmasına rağmen su isteği fazlaca yok. Bayağı bu yıl hiç sulanmadı. Biraz yağışlı gittiydi. Çünkü kökü çok derinlere gidiyor. Senede gelişiyor, verim artıyor. Her yıl daha fazla fazla genişlediği için Verim artıyor. Sonra araştırdığımıza göre ilaç sanayinde, kozmetik sanayinde çok oranda kullanılıyormuş. Diyeceğim kurak yerlerde. Daha sonraki araştırmalarda ve ben kendim bunu denemeyi yanılma yöntemiyle çok uygulama yaparım. Denemesini yaptığımızda da ben bir araştırmada Fransa'da örneğin tarım arazilerinin sebze, meyve ve tahıl arazilerinde fungisitleri önlemek için, kimyasal kullanmamak için bütün arazileri lavanta çevirmişler. Biberiye, lavanta gibi bitkilerle çevirmişler. Hem kimyasala para vermiyorlar, hem insanlarını kanserojen maddelerden uzak tutuyorlar, hem bu gibi hastalıklı zararlılardan önlüyorlar. Örneğin bu bahçede denemesini yaptım. Sebze ve meyve ektim. Hiçbir kimyasal kullanmadan, fungisit, mantar veya böcek ilacı kullanmadan sebze, kendi ihtiyacımız sebzemizi rahatlıkla yiyebiliyoruz. Bunu ekstra köyü sinekten temizledi. Hoş koku ve görüntü sağlıyor. Böyle toprak isteği kirli, kireçli ve taşlık arazileri daha seviyor. Böyle gevşek yapılı arazileri. Diyeceğim böyle. Yani bütün bizim eskilimizde veya bölgemizde, kıraç arazilerde, böyle unutulmuş, hozana bırakılabilen arazilerde, hozana bırakmış ekmiyor adam. Oysa ki bu tohum istemiyor, sürme istemiyor, çapa istemiyor. Yani hiçbir emek istemeyen bir bitki ilk sene bir 2-3 tane stilin tutması için güze doğru ekildiğinde fazla suya gerek yok. İkinci, üçüncü senelerde bir suya gerek yok. Kurağa dayanabilen bir çeşit. Getirisi ilk 2 sene fazla bir getirisi olmaz maddi bakımdan. Ama ondan sonraki senelerde getiri başladığında her yıl verim kendiliğinden artıyor.
Bunun fidesi kaç yıl kullanılıyor tarlada?
Hiçbir
Yani ekildikten sonra yani kaç yıl orada bir daha sökmeden ondan verim alınabiliyor?
fide sökmeden bunun ömrünü tespit edebilen yok. Aynı bizim üzerlik denen bu yerlerde biten gibi kökü bunun metrelerce ömrü bunun bakıldığı, çiğnedilmediği, çiçekteyken çiğnedilmediği zaman ömrü bunun çok uzun olduğu söyleniyor.
Evet. Anladım.
Yani bir insan ömründen daha fazla olduğu söyleniyor. Artı yaşlandıkça verim artıyor.
Anladım.
Yaşlandıkça zeytin gibi vesaire gibi yaşlandıkça genişlediği için biri bir tane kök bu. Her biri bir tane kök. Bunun bir tanesi 4 metrekare alanı kaplıyor. Zaten kök derinliği bunun bulabildiği kadar zemine toprak gidebildiği kadar gidiyor. Ağaç kökünden daha derin olduğu şey diyor.
Anladım.
Geleceğin bitkisi bugün biz ülke olarak kozmetiğe bırak ilaç ham maddesi, kozmetik sanayine milyarlarca dolar para ödüyoruz. Ama bizim halkımız sadece gördüğüne meyil diyor, araştırma yok.
Kesinlikle.
Ben bunu denemem aşamasında sinek. Ama ben bunu şu anda bizim bölgede de su sıkıntısı başladı zaten. Yer altında akı sularımız çekiliyor. Arazime ekip ticaretini yapmak istiyorum. Bu yıl Allah izin verirse arazilerimin bir kısmına bunu ekip ticaretini yapmak istiyorum.
Şimdi ben şöyle bir özet geçeyim emmi. Öncelikle teşekkür ederim bu açıklamalar için.
Rica ederim.
Şimdi değerli izleyenler, bizim bölgemizde ve birçok bölgede su sıkıntısı aşikar bir şekilde gözüküyor. Ve bugün 20 metreden 30 metreden çıkan sular şu anda 100 metre, 150 metre, 200 metre kadar mesafelere, derinliğe inmiş şekilde. Şimdi buna çare aranıyor. İşte kanola yağı ve diğer bitkiler acaba getirirsek, ekersek eskile ne katarız, su kullanımını nasıl azaltırız gibi buna benzer çalışmalar yapılıyor. Burada lavanta ekimi de buna örnek teşkil edecek tarım ürünlerinden birisi.
Biberiye.
Ve biberiye aynı şekilde bu tarım ürünlerinden birisi. Biraz önce Mahmut abimiz bahsetti. Bu bölgeye bir sefer ekildiği zaman yıllar boyunca burada onun tohumu kendiliğinden büyüyerek verim oluyor ve ürün veriyor. Bu da çok büyük bir karı ortaya çıkarıyor. Biraz önce lavantayı işleyen ve yağını çıkaran Mahmut abimizin oğluyla da konuştuk bu konuyu. O da kendisi bana şunu söyledi. Dönümünden yaklaşık olarak 2,5-3 milyar varan bir yağ karı elde edilebilir dedi. Ve bir sefer ekilip daha sonrasında bir daha ekilmediği için çok fazla bir maliyeti yok. Yine dediğim gibi su olarak çok az su istediği için su maliyeti yok. Yani yıllık ortalama dönüm başı 500-600 lira belki en fazla masraf edilir. Sonrasında ise 2,5-3 milyar gibi bir kar elde ediliyor. Aynı zamanda ciddi manada burada oturduğum zaman çok keyif alıyorum. Çünkü etraf çok güzel bir koku var. Lavanta kokusu var.
Lavanta bahçesinde oturmanın ayrı bir zevki var. Onun da haricinde biraz önce Mahmut abinin de bahsettiği gibi pek çok haşereyi buradan uzaklaştırabiliyor lavantanın kokusu ve kendi özel yapısı. Bu gibi faydaları var. Yani bölgemiz için ciddi manada kar marjı yüksek olabilecek ürünlerden birisi lavanta. Bunu hem bu bölgemizde tarımla uğraşan çiftçilerimiz hem Türkiye'nin dört bir yanında tarımla uğraşan çiftçilerimizin alternatif tarım ürünü olarak ekebileceği ve bundan ciddi manada kar elde edebileceği bir tarım ürünü olarak sizlere tanıttık. Sizin ne kadar tarlanız var, ne kadar ürününüz var bilmiyorum. Bunu sap halinde veya yağ halinde de satabiliyorsunuz. Hem sağlık sektöründe hem de kozmetik sektöründe aynı zamanda ikisinde de kullanılabiliyor ve ciddi manada önemli bir ürün ki internete girip bakarsanız Fransa'nın ekonomisinin ciddi bir kısmını bu lavanta ticareti belirliyor. Yani bizim de Türkiye olarak lavanta ekimine, tarımına verdiğimiz önem bundan sonraki yıllarda Türkiye'nin dünya ticaretinde önemli bir yere sahip olmasını sağlayabilir. Çünkü biliyorsunuz bizim binlerce dönüm tarla var. Herkeste en az hani çoğu kişide 100 dönüm, 200 dönüm tarlası olan insanlarımız var. Bu insanlar bu bölgelere ektiği zaman Türkiye'deki lavanta ihtiyacını ve dünyadaki lavanta ihtiyacının büyük bir kısmını karşılayacaktır. Ve bu da o çiftçiye çok büyük bir kar sağlamış olacaktır. Burada bu konuyla alakalı daha fazla bilgi almak isteyen ve bunun fidesini alıp kendi bahçesine, tarlasına ekmek isteyen insanlar Bayramdüğün köyünden Mahmut Kesmez abimizi ziyaret edebilir. Şimdilik buradan bu kadar. Bizi izleyen ve bu yayınımıza katılan, bizlere lavanta hakkında bilgi de veren Mahmut Kesmez abimize teşekkür ediyoruz. Sizlere burayı tanıtmış olduk. Herkese iyi günler diliyorum.